Hadi Alpay abi. Kolay gelsin. Ne yapıyorsun?
Sözlerimin başında hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Basınımızın değerli mensupları, hanımefendiler, beyefendiler, Türk Hava Yollarımız yoluna bugün 298 uçaklık bir filoyla devam ediyor. 1933 yılında Milli Şirketler Hamlesi'nin bir parçası olarak kurulan, yani Milli Bankamızın, milli ziraat şirketlerimizin, milli pek çok alandaki şirketin yanı sıra İstikbal Göklerdedir şiarının bir parçası olarak da 1933 yılında yine o dönemki milli hamlelerin, milli ekonominin bir parçası olarak Türk Hava Yollarımız kuruldu. O gün kurulan hava yollarımız yolculuğuna öyle bir devam etti ki bu yolculuğunun, bu uzun yolculuğunun özellikle bu son 10-12 yılında çok farklı bir ivme yakaladı.
Bundan böyle Türkiye Yatırım Destek ve Tanıtım Ajansı olarak belki de dünyada hiçbir yatırım ajansının bu konuda çalışan muadil hiçbir kurumun sahip olmadığı bir imkana sahip olacağız. Ve yepyeni bir mecrada göklerde, semalarda artık var olacağız. Huzurlarınızda Avrupa'nın en iyi havayolu ödülünü 5 defa kazanmış olan, dünyanın en çok noktaya uçan havayolu olan ve Türkiye'nin markasını bütün dünyada taşımada büyük bir sorumluluk üstlenmiş olan Milli Havayolu şirketimize, bayrak taşıyıcımıza, ajansımızın sloganını taşıyan bu uçak üzerinden artık ülkemizin tanıtımına ve reklamına da yaptığı katkı için başta Yönetim Kurulu ve İcra Komitesi Başkanımız Sayın İlker Aycı'nın şahsında olmak üzere tüm Türk Hava Yolları'na teşekkür etmek istiyorum bir kez daha.
Bir saniye efendim. Bir saniye.